Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Savaş, yanımda Sarışın Muhammed var. Bugün sizlerle yarışmalarımız var. Yarışmalarımızda kazanan 5000 lira ödülümüz var ve kaybeden de cezaları çekmek üzere zorundadır. Haydi oyunuma geçelim. Şöyle bir adet kulaklık var. Bantlarımız var. Ve cezalarımız biber, su falan var işte. Hangisinden başlamak istersen?
Bantla.
Ben kulaklığa başlamak istiyorum.
Taş kağıt makas yapalım.
Tamam, taş kağıt makas yapalım o zaman. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
1-0.
1-0. Taş kağıt makas.
2-0. Taş.
2-0 nerede? Aa, tamam. Taş kağıt makas. 1-2. Taş kağıt makas. 3 oldu. O zaman bantla başlamak zorundayız. Şöyle kulaklığı arkaya koyalım. Hangi bantı kullanmak istiyorsun?
Siyah bant olsun.
Tamam, siyah bant. Arkadaşlar siyah bant biraz zordur.
O zaman ben değiştireyim.
Hayır, ilk başta seçtin. Ben karışma. Şöyle alayım. Oğlum ben nasıl bağlayayım arkadaşlar ya? Bant elinizde bağlayacağız ve ağzınızla açmanızı istiyorum. Ağzına
Ben
Ben şöyle
şöyle
Şöyle. Hadi bir, iki, üç. Aha açtı. Ben derim sarban daha kolaydır. Şöyle şimdi ceza çekmek zorundasın ve ben biber getirdim. Bibere ceza olarak yersin artık.
Çok acı mı zaten?
Hayır. Bir tane değil de yarısına böyle. Hadi. Şöyle. Buyurun efendim.
Ben şöyle yemek istiyorum.
Nasıl, acı mı?
Nasıl? Güzel değil mi? Hadi onu bitirmeye çalış. Yut onu, ağzına tutma.
Hadi geçelim.
Hadi ikinci oyunumuza geçelim. Şunu şöyle bırakalım. Bantları da şöyle arkaya koyalım. Kulaklık var bir yere. Sen başlamak istersen ben başlayayım.
Sen başla o zaman.
Hayır. Taş kağıt makas yapıyoruz. Hayır, ben niye her şeye başlıyorum?
Sen başla.
Hayır. Hayır ben.
Sen başla.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. 1-0.
Kazandım.
Hayır hayır, 3'te bitiyor. İlk başta 3'te bitirdik ya.
Tamam.
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. Taş. 2-1.
1 2 1. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. 2-2.
2 2. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
3 oldum arkadaşlar. Başlayacak. Şöyle şarkımızı seçiyoruz. Bakmadan böyle bir şarkı seçmek istiyorum. Ahmet Can Dündar'ın şarkısı geldi. Yeni Aşk Olsun şeyini çeviriyorum. Beni dinliyor mu? Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu?
Başla.
Başlıyoruz. Ben eve geçiyorum. Ben eve geçiyorum.
Ne?
Ben eve geçiyorum.
Sen gidiyor mu?
Ben eve geçiyorum.
Ben eve geçiyorum.
Yes, doğru.
Bildin mi?
Şimdi bildim bildim.
Tamam.
İkinci tura geçiyorum. Yemek yiyorum. Yemek yiyorum.
Söyle artık.
Yemek yiyorum. Söylüyorum ya.
Yemek istiyorum.
Yemek yiyorum.
Yemek geldi.
Bilemedin. Bu bir tane yanlışın var şu an. Diğerine geçiyorum.
Bildin mi?
Hayır, bilmedin. İkinciye ne söyleyeyim? Arkadaşlar bir şeyler söyleyin bana. Ne söyleyeyim? Aşçı.
Ne?
Aşçı. Aşçı.
Yemek.
Aş. Arkadaşlar ben aşçı diyorum, bu yemek diyor. Nasıl olabilir ya?
Dudan yok ki.
Aşçı.
Aşçı.
Aş. Doğru bildim. Bildim bildim. Şimdi arkadaşlar benim sıram geldi. Yok, bitti bitti.
Bitti mi?
Yaşıyordum olsun. Anılardan bir uçak. Çok güzel bir şarkıydı efendim. Şöyle. Şöyle şarkıyı seçmek istersen. Senin bir tane yanlışın var.
Yine gözüm bir şey.
İki tane doğrun var. Umarım inşallah kolay bir şeyler söylüyorum. Anılardan bir uçak zor zor. Ora değil. Sensizlik karşımda. Şuradan şöyle.
Geldi mi?
Gelmedi daha. Bas. Daha basmamış. Tamam.
Duyuyor mu?
Başladık mı?
Başlamadık. Duyuyor mu?
Hayır.
<laughs> Duyuyorsun.
<laughs> Arkadaşlar bu şey biraz şarkı biraz sesi gelmiyor da şöyle açayım ben. Ha. Tamam, sonuna kadar açtım.
Sesim geliyor mu?
Efendim?
Başlayalım mı?
Başladık mı?
Başlayalım mı?
Başladık mı şu an?
Başlayalım mı? Soru soruyor.
Oğlum.
Başladık mı?
Efendim?
Başladık mı?
Ne?
Başladık mı?
Başladık mı?
Evet doğru. Başla. Telefon.
Onlar. Efendim?
Telefon.
Ha?
Telefon.
Normal telefon.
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 Evet doğru. İki doğrusu.
Sebebi oldum. Adı bir de babanı benim.
Biber.
Ha? Efendim? Dudağın yok ki nasıl anlayayım ben? Biber.
Biber doğrusu.
Uzaklaş benden. Senekler ellerinden kayıp giderken seninle yalnız kalınca bazen bir ses duyardım onu sesi. Hadi. Hadi.
Bitti.
He?
Bitti.
İki tane söyledin.
Üç tane söyledim.
Ha, üç tane mi oldu arkadaşlar, ben bilmiyordum. Şöyle. O zaman sen ceza çekiyorsun.
Çekmem ben artık yani. Her cezayı ben çekerim.
Hayır, sen çekeceksin arkadaşlar.
Ben çekmesem.
Arkadaşlar bu çekiyor yani, bir tane yanlışı var. Şöyle.
Su dökmek olmasa acı biber yiyeyim ya.
Aha, hayır. Vere yedin zaten. Şöyle.
Su içeyim.
Şöyle yarım bardak. Hayır, su içmek yok.
<laughs>
Üstüne dökeceksin böyle. Arkaya çek böyle sandalye arkaya çek. Sen ayağa kalk kendin. Şuna ben dökeceğim arkadaşlar, ben dökeceğim. Hani ben kazandığım için ben dökeceğim.
Az dökelim.
Tamam arkadaşlar, bu tarzda videolar gelmesini istiyorsanız şimdi kanala abone olmayı, like atmayı yani
Ben hazır. Ding dong.
arkadaşlar videonun sonuna geldik. İyi ki izlediniz, iyi ki varsınız arkadaşlar. Kocaman öpücükler size. Kanala abone olmayın. Biliyorsunuz ki kanal yeni açtık. Kanala abone olmayı, arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın.